Merhaba arkadaşlar, ben Yetiş Bolat. Arkadaşlar ben bir yaban arısı örümceği tuttum az önce. Arkadaşlar şuralarda gezinirken halısı oralarda arkadaşlar. Bu arada bizim ufak bir misafirimiz gelmiş Serçe. Neyse arkadaşlar biz konuya bağlanalım. Arkadaşlar bu karadul örümceğinin yuvasını kurdum. Hatta short videosu da var. Onu da çektim. Bir tane karınca attım arkadaşlar. Daha altını kurmadı. Yeni koydum yani. Şimdi size onu göstereyim. Arkadaşlar bakın muhteşem bir şey. Yuvasını kurur herhalde birkaç güne. Birkaç gün misafir ederim arkadaşlar. Zaten salarım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir örümcek. Arkadaşlar bu arada tarantula hiç gelmesini istiyorsanız like atın. Devam örümcekler. Arkadaşlar çok gördüğünüz gibi muhteşem bir örümcek. Çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuraya da karınca attım yemesi için. Arkadaşlar muhteşem şu dişleri mişleri. Arkadaşlar bu zehirlidir bu arada. Sakın elinize almayın. Isırarım. Isırırsa çok kötü zehri var arkadaşlar. Çok zehirli bu örümcek. Örümceğin ben daha önce YouTube kanalı açmadan daha büyüğünü görmüştüm böyle tarantula boyutunda. Çok büyüktü. Arkadaşlar ne olduğunu bilmediğim için beni sokar diye öldürmüştüm. Sonra arkadaşlar yanıldım ya. Pişman oldum öldürdüğüme. Küçükken. Bir daha öldürmem ya bu örümcekleri görsem. Of, çok güzel arkadaşlar, şu renge bakın. Aynı bir arıya benziyor. İnşallah ağasını kurar şuraya. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Devam gelmesi için like atın. Bunun ben size besleme videosunu da çekerim. Neyse görüşmek üzere.